Arkadaşlar SuSSpor'a hoş geldiniz. Bugün Zafer Cündü ile birlikteyiz. Basketbol takım logolarını tahmin etmeye çalışacağız. Zafer, kendine güveniyor musun kardeşim?
Çok güveniyorum kardeşim.
Çok güveniyorsun.
Yani.
Arkadaşlar SuSSpor'a hoş geldiniz. Furkan Daruğa ile birlikteyiz.
Abiler hoş geldiniz. Abi ben şimdi dedim ki uzun yıldır takip etmiyorum.
Bir
Önce bir yolunu yapayım.
<laughs>
Ama bayağı uzun süre takip ettim yani. Denerim şansım bakalım.
Rakibin de bu logo bilme yarışmasında yarışacak. Rakibini sen tanımıyorsun ama siz yarışıyorsunuz. Bunları bakacağız bakalım en çok kim bilecek arkadaşlar. Zafer Cündü ile başlıyoruz. Bu hangi takımın logosu?
Trae Young'ı Atlanta Hawks kanka.
Atlanta Hawks doğru cevap. Bu hangi takımın logosu abi?
Atlanta Hawks,
Doğru cevap abi. Bu hangi takımın logosu?
Boston Celtics.
Doğru. Bu hangi takımın logosu?
Bu Boston Celtics kanka.
Boston Celtics doğru cevap. Bu hangi takımın logosu?
Toplu olan iki tane logo var. Bir Miami'nin, bir Brook. Brooklyn kanka. Miami'nin topu kırmızı.
Brooklyn mi diyorsun buna?
Aha, Brooklyn.
Brooklyn Nets doğru cevap kardeşim.
Evet, Brooklyn Nets
Bu hangi takımın logosu?
Ee, evet karıştıracağımdan bir tanesi geldi.
<laughs>
Şimdi iki tane tahminim var. Abi orada bir B gördüm ben ama Brooklyn demek istiyorum ama doğru mu bilemeyeceğim.
Ya takımın adı Brooklyn mi?
Düşünüyorum abi bir dakika.
Söyledim.
Harf alamıyoruz değil mi abi?
İşte vermişim abi harfi. <laughs>
Abi ben normalde Washington'da Atlanta arasındaydım. Onların da böyle şey Atlanta demişim. Washington'ın simgesi top. Ama ben B harfini gördüğüm için Brooklyn diyeceğim abi. Yes.
Doğru cevap. Brook, Brooklyn Nets olacak. Doğru cevap. Bu hangi takımın logosu abi?
Abi Hornets.
Hornets diyorsun.
Evet net.
Ş- Doğru.
Sekmez.
Charlotte Hornets. Bu hangi takımın logosu?
geldi. Bu majestelerinin sahibi olduğu takım Charlotte Hornets.
Charlotte Hornets doğru cevap.
Yani Michael Jordan.
Majesteleri? Bu hangi takımın logosu? <laughs>
<laughs> Chicago Bulls kanka bu bu.
Chicago Bulls doğru cevap. Bu hangi takımın logosu abi?
Evet.
Abi Chicago Bulls abi. Derrick Rose rest in peace abi.
Doğru cevap. Bu hangi takımın logosu?
Abi LeBron James Cleveland.
Cleveland doğru. Cleveland Cavaliers. Bu hangi takımın logosu?
LeBron James diyoruz kardeşim. Şahlandı onlarla beraber. Cavaliers.
Kim?
Cleveland Cavaliers.
Emin misin?
Ya eminim canım. Cleveland.
Doğru. Bu hangi takımın logosu?
Dirk Nowitzki, Luka Doncic diyorum şimdi de. Dallas Mavericks.
Dallas.
Mavericks.
Doğru cevap. Bu da doğru cevap. Tebrik ediyorum. Bu hangi takımın logosu?
Aa, takımın adını unuttum. Dallas Dallas.
Dallas dedi. Doğru. Dallas.
Dallas Mavericks. Mavericks miydi öyle okunuyordu?
Bu hangi?
Denver Nuggets.
Doğru cevap Denver Nuggets. Bu hangi takımın logosu?
Hmm. Lan da bir dakika. Ha, tamam. Yanlış yanlış değil. Denver Nuggets bu.
Denver Nuggets doğru cevap. Bu hangi takımın logosu kardeşim?
Denver Nuggets. <laughs> Bak bu biraz şeye geldi.
Evet. Hadi bakalım.
Demedik, demediklerimi düşünüyorum. Ee, Miami değil bu.
Az sonra geri sayıma başlayacağım ama.
Ee, Washington başka toplu Washington Wizards.
on. Efendim?
Başka gelmedi aklıma.
Washington Wizards diyorsun.
Evet.
Yanlış. Detroit Pistons olacaktı.
Hmm, tamam.
Yanlış. Bu hangi takımın logosu?
Heh.
Heh.
Şimdi bu. <laughs> Karıştırdığım iki tane top vardı. Bir tanesi buydu abi. Şimdi bunu düşünmem lazım biraz. Aslında ben buna ah, takımın adını çıkartamıyorum ya. Ne desek? Abi bilmiyorum. Washington Wizards değil o kesin de. Ya diğer takımın adı neydi önünde top alan ya? Abi biraz süre süre harcayayım ya.
Tam biraz e, sıkıntı yok.
Süreyi. Abi oyuncu oyuncu isim falan söylesen takımdan çok tatlı olur aslında.
Evet, aslında aslında logoda gizli aslında.
Le Legend yani Le Legend'ı Legend olsun. Lego logoda gizli mi?
Evet.
Oyuncusu.
Yok, oyuncusu değil. Hani hangi takımın olduğu aslında belli oluyor logodan.
Abi aslında takımın adını hatırlayamıyorum. Yani şimdi iki tane top olan var. Biri Washington Wizards. Ondan çok eminim. Ama Washington Wizards'ın topu benim bildiğim kadarıyla gri. Kırmızı olan toplu bir takım var ama takımın adını hatırlayamıyorum şu an.
Şimdi az sonra ondan geriye saymaya başlayacağım.
Yani abi dur sayma bir dakika. Bir dakika dur.
Ha, ama şimdi diğer yarışmacımızla aynı yerde takıldığınızı söylesem inanır mısın?
Benim bunu bilmem lazım. Şaka yapıyorsun.
Evet.
Abi net ya ben ne dedim sana videoya başlamadan önce? İki tane dedim karıştıracağım top var dedim.
<laughs>
Biri Washington Wizards. Diğer takım adını hatırlayamıyorum. Takımın adını hatırlamam lazım abi bir dakika.
Tamam o zaman
Doğu yakası mı batı yakası mı?
başlıyorum. Ben bilmiyorum. on,
Abi nasıl bilmiyorum.
dokuz,
Abi bir dakika.
sekiz, yedi,
Bir dakika. Böyle sayınca insan geriliyor abi. Bir dakika. <laughs>
altı, beş, dört,
Yani hiçbir şey demesem kaybediyorum. En azından Washington Wizards derim büyük ihtimalle ama Washington Wizards değil adım gibi de eminim.
iki ve yanlış cevap geldi. Takım Detroit Pistons olacaktı.
Ya abi yemin ediyorum sana ya. Detroit tabii Detroit abi kim olacak ya?
Abi.
Takımın hayır. Takımın adını tamam mı? Biliyordum. Dedim ki bak baktım da yani ondan önce dedim ki karıştırmayayım.
Peki bu hangi takımın logosu abi?
Abi bu basketbol takımı mı?
Evet.
Abi yani hiçbir şey buradan belli olmuyor. Ama yani benim diyeceğim takım belli abi. Curry'nin takımı. Yani o da sarı maviden diyeceğim. Ama doğru olmayabilir.
Neyi takımın adı ne abi?
Ee, Curry'nin takımı <laughs> unuttum amına. Heyecanlandım abi heyecanlandım. Yani Curry'nin takımın adını unutacak adam mıyım ben abi? Neyin takımın adı? Golden State.
Doğru.
O da yani sarı. Bunu da iyi kardeşim, Napoli'nin şeyine benzetmişsin bunu da.
<laughs>
Amblemi takım futbol şeyine benzetmişsin Napoli'nin. Yani çok
Bu hangi takımın logosu?
Golden State. Golden State Warriors.
Doğru. Bu hangi takımın logosu?
Philadelphia seventy-six.
Doğru. Philadelphia doğru. Bu hangi takımın logosu abi?
saçma. Washington Wizards abi. Bunu, bunu az önce konuştuk zaten. <laughs>
Philadelphia olacaktı.
Şaka yapıyorsun.
Yanlış oldu cevap.
Hayır.
Philadelphia yetmiş altı.
Philadelphia'nın resmi. Aa, doğru, mavi var abi. Washington Wizards'ın kırmızı ya.
Yanlış oldu bu cevap.
Allah.
Çok net konuştum. Bu hangi takımın logosu abi?
Bu şey ya, Houston Rockets. Houston Rockets miydi? Rockets miydi?
Houston, Houston Rockets diyorsun yani.
Evet.
Yanlış oldu.
Şaka yapıyorsun. Ne bu?
Portland Trail Blazers olacaktı.
As- Abi battık ya. Battık ya.
Bu hangi takımın logosu?
Portland Trail Blazers.
Evet, doğru cevap. Bu hangi takımın logosu?
Toronto Raptors.
Toronto Raptors doğru cevap. Bu hangi takımın logosu abi?
Washington Wizards. <laughs>
Yanlış oldu cevap.
Şey, Houston Rockets pardon ya.
Houston Rockets da yanlış oldu.
Abi Houston Rockets çok kötü abi.
İkisi de yanlış oldu söylediklerinin bu arada.
Ney bu abi?
Toronto Raptors olacaktı.
Abi bitmişiz. Toronto'nun oğlum Toronto'nun simgesi ejderha değil mi? Şey Raptor şey değil mi ya? Bu ne alaka abi?
<laughs> Geçiyoruz.
Bunun, bunun orijinal şeyini göstersene bana. Ne abi bunun orijinali?
Bu abi gördüğün.
Orijinali bu değil abi bunun.
Ha, orijinalini göstereceğim, tamam. Bu hangi takımın logosu?
Washington Wizards.
Artık zaten bir Washington Wizards kaldığı için. <laughs> Doğru oldu.
Abi çok kötü ya.
Bizden oldu. Sıkıntı yok. Bu hangi takımın logosu?
Washington Wizards kanka bu.
Doğru. Bir yanlışla bitiriyorsun kardeşim.
Abi.
Tebrik ediyorum bu performansından dolayı.
Ya abi.
Ben aslında full çekersin diye düşünüyordum ama
Ben de öyle düşünüyordum da Washington'ın renkleriyle topu falan bir karıştırdım.
ama ondan sonra Detroit Pistons olduğunu duyunca değil mi dedin?
Detroit'le.
Evet, doğru.
<laughs> Tabii canım direkt. Beklemiyordum ama yine de iyi yani bence. Aslında fullerdim ama neyse.
Bence bence de iyi. Bakalım.
Abi ben paslanmışım, onu fark ettim. Ya ben dediğim gibi en son takip etmeyi bıraktığımda Cleveland Golden State'te final oynuyordu. İşte Cleveland'ın şampiyon olduğu sene kaç senesiydi? on yedi mi? on sekiz, kaç senesinde şampiyon oldu Cleveland?
Tam ben net bilmiyorum.
Abi ben o seneden beridir cidden içinde zaten futbolu çok uzun zamandır takip etmiyorum. Basketbolu da o zaman bıraktım ama çok böyle iddialıydım aslında sayılarda da şeyi bilemeyince patladık abi. Orada peş peşe geldi hata.
Aynen.
Ya,
Detroit'le e, Philadelphia biraz peş peşe geldi gibi oldu.
evet evet, o bayağı peş peşe patladı ama Detroit'i bilememem beni üzdü ki Detroit'i ben çok severim takım olarak. Bayağı güçlü kadroları vardı zamanında. Bilememek kötü oldu abi. Çok iyi legend oyuncuları vardı. Sağlık olsun. Ne yapalım?
Abi teşekkür ederim katılımın için.
Tebrik ediyorum arkadaşı buradan.
Rica ederim.
Abi katılımlarınız için teşekkür ederim her ikinize de.
Ne demek abi? Ne demek?
Arkadaşlar SuSSpor'u izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günlerde kalın.
Görüşürüz abi.